Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. 26 Nisan 2024 Cuma günündeyiz. Az önce çektiğim videonun, yani şu 3 katlı koloninin annesini, kraliçesini buraya almıştım 2 hafta önce. Bakalım orada gelişmeler nedir, ne değildir, ne yapmış. Şu anda gördüğüm 1, 2, 3, 4 çıtaya basıyor. 2 çıtayla almıştım bunu. Şöyle bir bakalım ne yapmışız. Buraya kabarmış bir tane ballı vermişiz herhalde büyük ihtimal. Evet, güzel nektar çekmiş buraya. Polenlerini koymuş. Kabartmış. Evet, bal koyduğu yeri kabartmış. Yavru var mı? Evet. Şu boşluklarda günlükler var. Polenlerin olduğu yerde şu orta göbek günlük atmış. Etrafı balla çevirmiş. Ondan sonra bakalım. Şu çıta, bu da biraz kabartmış bunu. Bunda ne var? Yavaşça. Evet, çok güzel paket yavru atmış. Buna. Şuradaki boşluklarda var mı? Evet, orada da C'ler, larvalar, günlükler var. Etrafta üstü de sırlamaya başlamış. Bal getirmiş. Kemer balını koymaya başlamış. Güzel yavrusu var. Evet, paket diyebilirim. Uç kısımlar kalmış sadece. Oradakiler de kapanmamış henüz. Burada aynı şekilde görüyorsunuz. Güzel. Aşağılara kadar yavrulu zaten. Kapanmamış onlar. Şuradan tekrar bal getirmeye başlamış. Kemerini oluşturuyor. Yavrular yeni çıkmış. Çıkmakta olanlar var. Bakalım şu anda çıkmaya yakın var mı? Göremedim. Bugün yarın çıkar bunlar. Yeni çıkıyorlar çünkü. Güzel. Evet. Bir tane paket yavrusunu gördük. Diğerinde günlükler var. Bir yandan nektarını getiriyor. Şuna bakalım.
Evet, burada da güzel yavrusu var. Kapalısı var. Kapalı çıkan yerinde şu etraf günlük C'ler, larvalar. Ortalar yine günlüklü. Şöyle güzel bir yavru düzenimiz var. Çıkıyorlar. Çıkanların yerine bakın, şurada bir tanesi çıkıyor şu anda. Evet, bir yandan da yavrularımız çıkıyor. Güzel. Bu hızla giderse bu da bala yetişir diye düşünüyorum. Bu ikinci kapalı yavrusu çıtası var. Arkaya bakalım. Evet, arka daha fazla. Annemiz burada. Kraliçemiz burada. Kamerayı göstermiyorlar. Üstünü kapatıyorlar. İşte burada. Kırmızı boyalı. Annemiz çıkanların yerine yumurta atıyor. Güzel. Burada çalışma güzel. Buradan çıkanlar bir çıtayı daha kapatır. Yani 3, 4, 5. çıtaya yol açar. Bir yandan da yavrulamaya devam ediyor zaten. Burada ne var? Buraya nektar koymuş. Sulu bal, polen var. Şöyle. Güzel. Gerekirse dördüncü kata çıkarsam dördüncü kata buradan kapalı yavru takviyesi yaparım. Burayı temizlemişler. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Şu ham petek. Bunu da kabartmışlar, görüyorsunuz. Yavru atsın diye şuraya vereceğim. Evet. Güzel. Evet, bölme arımızın durumu güzel. 2-3 çıtada günlükler, kapalılar mevcut. Kabarmış, yarı kabarmış ham peteği araya verdim. Onu tamamını kabartsınlar diye. Vaziyet böyle. Bu da güzel gidiyor. Yetişirse kat atarım. Yetişmezse buna veya yandakine hangisi hızlı gidiyorsa onun dördüncü katına buradan kapalı yavru çekerim 2-3 tane. O da öyle takviye olmuş olur. Bu da böyle. Diğer kovanlarda görüşmek üzere.